Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben İrfan. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla beraberim. Bugün sizlere ücretli uygulamaları nasıl ücretsiz indireceğinizi göstereceğim. Çok basit bir yöntem. Tek bu uygulamayla. Ama bu uygulamanın püf noktaları var. Yani nasıl indireceksiniz? Nereden indireceksiniz? Bu uygulamayı arkadaşlar Google Play'den asla ve asla indirmeyin. Çünkü Google Play'den indirdiğiniz zaman Mobogenie indirmenizin bir anlamı kalmıyor yani. Ha Google Play, ha yine Google Play oluyor yani. Buna girmenizin anlamı kalmıyor. Onun için bunu internetten indireceksiniz. İnternete Mobogenie APK yazıp ilk çıkan linktekini indirmeniz lazım. Olmadı bulamazsınız zaten, ben link koyacağım, oradan indirin. Evet, başlayalım. Mobogenie'yi açtığımızda ilk başta böyle bir şey çıkıyor, ekran çıkıyor. Üst tarafta kategoriler, tools falan filan. Öne çıkan uygulamalar. Daha altta da hangi seçeneği seçtiğiniz de var. Yani uygulamalar. Ondan sonra uygulamalarda öne çıkanlar, uygulamalarda en iyi olanlar, uygulamalarda koleksiyon. O şekilde oyunlarda da çok iyi seçenekler var arkadaşlar. Dediğim gibi ücretli uygulamalar hep ücretsiz. Mesela bakın Call of Duty Strike Team. Çok güzel bir oyundur, tavsiye ederim. Yani müthiş bir şey. Fena. 10 numaralı. Fena la. Süper. Yani. Minecraft Pocket Edition. Yani çok popüler. Bende de var. Da sildim bir sorun için. Tekrar yüklerim. Evet, burada da koleksiyonlar. Aşağı indiğinizde full games var arkadaşlar. Orada yani full game'ler var. Oyunlar hep full. Yani aynı. Nerede o? Ah, internet yavaş. Onun için resimler geç açılıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, Robot Games, Timeout, Best Picket. Robot is coming. İşte full game. Lego Friends falan filan da var. GTA 3 pek tavsiye etmem. Yani ben indirdim, güzel değildi.
Evet, güzel full game'ler. Hele hele Real Boxing. Süper bir oyun arkadaşlar. Tavsiye ederim. Assassin's Creed Pirate. O da güzel biraz. Call of Duty Black Ops Zombie. Mushroom. Bir de neredeydi? Dun dun dun. Diddy Effect. Bu da güzel. Bir tane daha vardı. Mickey Mouse'lu bir şeylerdi böyle. Neyse. Bakın Black var. Black Full Game. O da ücretli. True Skate de ücretli. Her şey ücretli. <laughs> Yok, her şey değil de. Bazı şeyler de ücretsiz. Dun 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 dun. Nerede bu ya? GTA San Andreas var arkadaşlar, bakın. O da çok güzel. Ben indirdim. Ama bir yerden sonra sıkılıyor insan yani. Ben bütün görevleri bitirdim. En güzel evi aldım. Sahildeki evi aldım. Dağdaki evi aldım. Arabalar falan. Hü hü falan böyle. Terraria. Arkadaşlar, Terraria'yı da bu sabah indirdim tabletime. Gerçekten müthiş sarıyor. GTA Vice City. Eh işte. Evet. Benden bu kadar arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi beğendiyseniz beğenmeyi, illa yapacaksın değil mi? İlla. Tam videoyu bitiriyorum. 2 dakika bekleyemedin değil mi? Neyse. Her zaman dediğim gibi beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atmayı ve de en önemlisi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.